7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Kiwi'nin baharat öğütücüsüyle, daha doğrusu değirmen gibi öğütücüsüyle karşınızdayız. Burada ürünümüz kahve ve baharat öğütücü diye geçiyor. Başlıkta da modelini görebilirsiniz. Kastamonu, Samsun, Paris, Giresun 4820 modeliyle karşınızdayız. Yüksek kaliteli paslanmaz çelik diyor. Genelde bu ürünü kahvelerinizi öğütebilirsiniz, tuz öğütebilirsiniz. Özellikle yeni doğan çocukları olan varsa pirinç unu gibi birçok şeyi öğütebiliyorlar ve bu şekilde herhangi bir şekilde dışarıdan öğütülmüş bir ürün almak yerine alıp kendiniz taze taze de öğütmesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Kutu açılışını yapmadan önce fiyatından birazcık bahsedeyim. Fiyatı 350 TL ile 600-700 liraya kadar gidiyor ama ortalama 400 liraya çok rahat bulabiliyorsunuz. Bu ürünü marketlerden veya pazar yerleri, internet sitelerinden veya gratis gibi birçok mağazada da bulabiliyorsunuz Kiwi marka ürünü. Ne kadar başarılı şimdi birlikte göreceğiz. Burada üzerinde zaten pirinç resmi, işte Antep fıstığı resmini görebiliyoruz. Bu da yani bunların tamamını öğütebildiği anlamına geliyor. Şimdi bizim ürünümüzün rengi nedir? Hemen bir bakalım. Sürpriz. Evet, kutu açılışımızı yapıyoruz. Ve beyaz renkte çıktı. Kahve ve baharat öğütücü. İçerisinde bir tane kullanma kılavuzumuz var. Evet, ürünümüz bu şekilde. Hani bir termos gibi aslında. Küçük. Altta fişi var. Bu fişi de alt taraftan sarmaldan çıkartabiliyorsunuz. Bakalım ne kadar uzunmuş. Yani ortalama bu kadar. Yani 1 metre civarında bir uzunluğu var. Belki 1 metre bile değildir. Burada üst taraftan içerisini görüntüleyebiliyorsunuz. Alt tarafta Kiwi kahve baharat öğütücü ve burada da firma bilgileri, TS bilgileri mevcut. Burada bir basma tuşu var. Yani çok kaliteli bir hissiyat değil ama tık tık sesini duyabiliyoruz. Üst taraftan içerisini görebiliyorduk. Şöyle yan tarafa kaydırıyorum. İçerisine max alanı da koymuşlar. Şurada bir yerde max yazıyor. Ortalama bu hazne 50 gram alıyormuş bu arada. 50 grama kadar herhangi bir şeyiniz varsa öğütebiliyorsunuz. Burada ne kadar öğütüyorsanız aslında inceliğini ona göre ayarlıyor. Yani sizin herhangi bir ayarınız yok. Burada yapmanız gereken işlem buradaki basma, yani çalıştırma tuşuna basılıyor. Bu arada bakın clips. Burada bir de emniyet alanı var. Az önce bastığımızda tık tık ediyordu. Şu anda boşa dönüyor. Muhtemelen bu tam oturtulmadan çalışmayacaktır. Şöyle oturtayım. Şu an Tık tık sesi geliyor. Böyle de bir emniyet kilidi var. Çünkü burada ağzı açık olarak çalıştırırsanız içerisindekinin hepsini dışarıya dökecektir. Şimdi yakından hem kahve çekimi gerçekleştireceğiz hem de tuz çekimi gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl çekimler yapıyor, nasıl başarılı mı, inceliği nasıl ayarlanıyor. Bunu görelim ve ürünümüze bir not verelim. Bu fiyat performansı sahip mi gerçekten, alınır mı? Bunu birlikte deniyor olacağız. O halde şimdi yakın çekimde ilk önce kahve çekimiyle başlayalım. Evet, şimdi kahve çekimimizle başlayacağız. Öncelikli olarak ürünümüz şu anda fişte, fişe takılı. Şuradaki tuşuna basıyorum. Zaten belirtmiştim, kapak kapanmadan hiçbir şekilde çalışmıyor. Bu güzel bir emniyet sistemi olmuş çünkü hatalı bir şekilde işlem yapılabilir ve bu da etrafın batmasına neden olur. Bunun için şu şekilde kapattıktan sonra yaptığımızda içerisine bıçağa dönüyor. Bu güzel bir düşünce olmuş. Şimdi burada hazne 50 gram gibi bir alan alıyor diyorlar. Şurada da maksimum tutar var. Max yazıyor şurada tam. Maksimum o alana kadar doldurabilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak içerisine biz nemli bir bezle sildik. Şimdi içerisine çekirdek kahvelerimizi koyacağız. Şu şekilde gösterelim. Çekirdek kahvemiz buram buram kokuyor bu arada. Yani çok öğütmeyeceğiz. Onun için maksimuma kadar koymama gerek yok. Şunu da atayım. Demleyeceğim kadar aslında kahve koyuyorum içerisine şu anda. Şu anda kahvemizi koyduk. Birazcık karanlık çıkıyor olabilir. Evet, şimdi kahvemizi öğütmek üzere ağzını kapatıyoruz. Evet, tık diye bir ses geliyor. Şimdi burada basılı tutacağız. Vallahi çok enteresan bir öğütüm oldu sanki. Oo, aman tanrım. Gerçekten çok başarılı. Ben bu kadar beklemiyordum. Şu anda şöyle göstereyim ben size. Şu anki öğütme bir tık kalın. Şurada bir tane de büyük kalmış ama bir tane görünüyor. Ama yine de kalın. Bunun nedeni de biz az şey yaptık. Biraz daha yaparsak tam filtre kahve makinesine göre olacak. Ama şu anki öğütüm, yani bir 5 saniye daha öğütürsek tam anlamıyla French press'lerde ya da bu haliyle de French press'te kullanılabilir. Ama biraz daha öğüttürürsek tam filtre makineye göre olacak. Yani daha ince olacak. Şimdi tekrar deniyoruz.
Bu arada basıyorsunuz, öğütüyor. Ben arada bas bırak yapıyorum. Şimdi inceliğine bakalım. Şu anda tam muazzam derecede gerçekten güzel öğütüyormuş ya. Şu anda un gibi oldu. Hani tam anlamıyla sanki bunu kahvecide öğütmüşüz gibi bir öğütülmeye sahip. Yani şu şekilde gerçekten başarılı bir öğütme gerçekleştirdi. Evet, bunu gönül rahatlığıyla makinalarda, filtre kahve makinalarında kullanabilirsiniz. Şu şekilde tekrar gösterecek olursak oldukça ince bir şekilde çekti. Yani ne kadar süre çalıştırırsanız aslında o derece ince yapıyor. Yani bence oldukça başarılı. Kesinlikle başarılı. Şimdiki işlemimizde ise tuz işlemi yapacağız. Yani tuz öğüteceğiz. Bakalım tuzu nasıl öğütecek. Evet, şimdi kahveden sonra sıra geldi tuzumuza. Bu arada makinenin hani temizliği ile ilgili içerisinde su tutulmamalı ya da tutulmalı gibi bir bilgi yazmıyor. Onun için emin olamadım. Çünkü bu pervanenin olduğu alt taraftan motora giden bir sonuçta bir blok var. Bu bozulabilir suyla temizlediğimiz zaman. Bunun yerine kuru bir kağıt havlu veya nemli bir bezle temizleyebilirsiniz. Ben şu anda kahveyi onunla temizledim. İçerisi şu anda temiz. Şimdi sıramızda Himalaya kaya tuzumuz var sırada. Himalaya kaya tuzumuzu çekimini gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl çekecek. Gördüğünüz gibi tuzumuz şu anda bu formda ve içerisine bırakıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi tuzumuz içerisinde parçalı bir şekilde. Şimdi bu tuzumuzun çekimini gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak yine kapağımızı kapatalım. Şu şekilde de görün. İçeride bir duman oldu. Evet, çok ilginç bir duman çıktı. Tuzdan sanırım. Toz gibi bir şey de olabilir. Şu anda tuz oldukça ince, enteresan bir şekilde. Şöyle göstermeye çalışacağım. Şöyle oldukça ince bazı parçalar ise kalın. Henüz bu hani yemeklik değil, yani son adımda kullanılabilecek bir alanda değil. Bunu birazcık daha inceltmek için ise yine kapağımızı kapatıyoruz.
Artık zaten inceldiğinde ses gelmemeye başlıyor. Şu anda ben de merak ediyorum. Fokus pokus. Oo, dumanımızı da aldık. Çok güzel bir duman çıktı. Korkmayın motor yanıyor diye, aslında tuzdan çıktı bu. Ya inanır mısınız? Tuz un olmuş. Pudra şekeri olmuş resmen. Hani ben bunun tabi biraz fazla çektiğim için böyle oldu. Yani tuz tuz değil sanki un ya da pudra şekeri. Nişasta da diyebilirsiniz. Pirinç unu gibi olmuş. Yani zaten şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sertlikte kahveyi veya bu oldukça sert bir kahve. Yağlı bir kahve cinsi. Buradaki de Himalaya kaya tuzu oldukça sert bir tuz. Gördüğünüz gibi un gibi yaptı. Gerçekten ben bu ürüne 10 üzerinden 9 veriyorum. Neden bir puan kırdım derseniz de bunun temizliği hakkında bir bilgi olabilirdi. Hani onun dışında ya da hazne biraz daha büyük olabilirdi. Ama bence gayet yeterli. Haznesi de yeterli. Bu arada şöyle göstereyim ölçüsü ne kadar. Ortalama şöyle bir karış bir ölçüsü var. Oldukça başarılı. Bence kahvenizi, tuzunuzu kendiniz alın. Sofra tuzunuzu dışarıdaki rafine tuzlarla kullanmayın. Kendiniz Çankırı kaya tuzu ya da Himalaya kaya tuzlarını alın. Kahve içiyorsanız kahvenizi çekirdek alın. Kullandıkça çekerseniz böyle taze bir şekilde kullanıma devam edebilirsiniz. Belirttiğim gibi çok başarılı. Ben tavsiye ederim. Tam bir fiyat performans ürünü. Evet. Ürünümüz oldukça başarılı. Belirttiğim gibi. Yani buradaki tuz resmen un gibi oldu. Pudra şekeri gibi oldu. Kahveyi de oldukça güzel çekti. Bu arada daha kalın istiyorsanız biz burada uzun bastık buradaki alana. Siz bunu daha kısa tutarsanız, örnek veriyorum 5 saniye 6 saniye sonra açıp bakabilirsiniz. Eğer istediğiniz incelikte değilse birkaç saniye daha basabilirsiniz. Eğer işte 10-15 saniye basarsanız da bu incelikte yapıyor. İnceliği de böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bence oldukça başarılı. Böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa bence alın. Gerçekten fiyat performans ürünü.
Aynı zamanda kahve, tuz, karabiber, pirinç, işte Antep fıstığı, baklava yapacaksınız, çekilmesini istiyorsunuz. Onları, ceviz, şudur budur, her şeyi çekebilirsiniz. Yani özellikle tuz ve kahve gibi sert cisimleri çeken bir makine her şeyi oldukça basit bir şekilde çekecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımızı desteklemek için kanalımıza abone olursanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve videomuzu paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu tür videoların devamı gelmesi için de ayrıca yorumlar bölümünden bizlere yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Eğer siz de bir kullanıcıysanız veya kafanıza takılan bir soru varsa yine yorumlar kısmında buluşalım. Teşekkürler, sağlıklı günler.